Kıymetli dostlarım, tarihini bilmeyenler geleceğini inşa edemezler. Çünkü tarih geleceği inşa etmenin aracıdır. Burası bizim tarihimizin dönüm noktalarından birisidir. Bursa Yıldırım Belediyesi'nin sınırları içerisinde yer alan Yeşil Cami. Kim mi yaptırmış? Çelebi Mehmet. Çelebi Mehmet, Fetret döneminden sonra Fetret dönemini bitiren Osmanlı'nın ikinci kurucusu sayılır. Onun oğlu biliyorsunuz 2. Murat. 2. Murat da İstanbul'un Fatihi, Fatih Sultan Mehmet Han'ın babasıdır. Allah bu toprakları bize vatan yapan tüm ceddimize rahmet eylesin. Bir Ramazan ayında burayı ziyaret ettik. Eğer Covid-19 salgını olmasaydı belki de adım atacak yer bulamazdık. Ama şu anda biraz mahzun. Caminin mahzunluğunu görünce hep şu dua aklımıza gelir. Ya Rabbi, biz kısık sesleriz, minarelerini sen ezansız bırakma ya Rabbi. Camilerimizi cemaatsiz bırakma ya Rabbi. Müslümanlıkla yoğrulan yurtları sen Müslümansız bırakma. Bizi havasız, susuz, vatansız, Ramazansız bırakma. Ama bunun da geçeceğine inanıyoruz. Burayı böyle mahzun görünce Şakir Ağa ile Haddat'ın hikayesi geldi aklıma. Dervişin birisi bir gün bir köyden geçer. Akşam olmuştur. Köyde kalması gerekir. Acaba kime misafir olsun diye düşünürken sorup soruşturur. Köyün Şakir Ağası vardır ve onun evinde misafir olabileceği söylenir. Onun evine gider. Kapıyı çalar. Selam aleyküm selam. Bir tanrı misafiri olarak orada misafir olur. İzzet ikramda bulunur ve kendisi güzelce ağırlanır. Sabahleyin Şakir Ağa'nın sahip olduğu nimetlere bakar ve Şakir Ağa'ya der ki Allah sana verilebilecek bütün güzel nimetleri vermiş, sen de haline şükret. Şakir Ağa bizim dervişin çok hayran kaldığını görünce evladım demiş. Her şey gözün gördüğü şekliyle anlaşılmaz. Bir de eşyanın künhü vardır. Arka planda neler olduğunu biz bilmiyoruz. Bu da geçer.
Bizim derviş bu da geçer lafının ne anlama geldiğini çok da anlayamamış. Demiş ki ne garip adam bu Şakir Ağa. Allah sana nimet vermiş, neyi geçecek demiş. Gel zaman git zaman bizim dervişin yolu yeniden köye düşmüş. Öyle ya, kendisini misafir eden Şakir Ağa var. Kimseye sormadan kapısına gitmiş. Bakmış içeriden ses gelmiyor. Şakir Ağa evde yok. Komşularına sormuş. Şakir Ağa'dan haberi olan var mı? Demişler ki bir sel felaketinde Şakir Ağa bütün sürüsünü kaybetti. Fakir düştü. Köyün diğer ağası Haddat Ağa'nın şu anda evinde hizmetçi olarak çalışıyor. Eyvah der. Biz nerede misafir olacağız? Nerede yiyip içeceğiz? Doğruca Haddat Ağa'nın kapısına gider. Kapıyı çalar. Daha önceki Şakir Ağa şimdi Haddad Ağa'nın hizmetçisidir. Boynu bükük de olsa yine içeri davet eder. Kusura bakma, seni önceki gibi ağırlayamayacağız. Ama yine de bir bekçi kulübemizde olsa bir yerimiz var. Gel burada misafir edelim. İzzet İkram eskisi kadar güzel değildir. Ama yine de gönlü geniştir Şakir Ağa'nın. Elinde olanlarla ikramda bulunur. Sabaha kadar uyuyamaz derviş, Şakir Ağa'ya üzülür. Sabah giderken onu teselli etmek ister. Üzülme Şakir Ağa der. Bunlar da geçer. Şakir Ağa sırtını sıvazlar dervişin. Evladım, sen sadece gözün gördüğüyle yetiniyorsun. Bu da geçer. Amma da garip adam bu Şakir Ağa. Zengindin, Allah nimetleri elinden aldı, fakir oldun. Daha neyi geçecek bunun? Bir insanın eline kaç defa böyle fırsat geçer ki? Derviş gider, gel zaman git zaman yolu tekrar bu köye düşer. Hemen Haddad Ağa'nın evine gider, kapıyı çalar, içeriden birisi çıkar. Ben bu evin hizmetçisini arıyorum. Şakir Ağa. Efendim, o bu evin hizmetçisi değil, buranın ağası. Nasıl olur? Ben daha önce geldim, misafir oldum. İçeri girer, selam aleyküm selam, otururlar, izzet ikram. Haddat Ağa vefat etmiştir. Geriye çocuğu olmadığından çok sevdiği eski komşusuna bütün mal varlığını bırakmıştır. Artık yeni ağa Şakir Ağa'dır. Derviş izzeti ikramını kabul eder, misafir olur. Sabahleyin ayrılırken Şakir Ağa der. Zengindin, sonra düştün, fakir oldun. Allah sana ikinci bir şans verdi. Artık senin sırtın yere gelmez. Şakir Ağa dervişin sırtını sıvazlar. Evladım, sen sadece gözün gördüğüyle yetiniyorsun. Eşyanın künhüne vakıf olmak istemiyorsun. Aldatır, aldatır seni göz. Bu da geçer.
Amma garip adam ya. Ne geçecek, daha ne olabilir ki? Zengindin, fakir oldun, şimdi yeniden zengin oldun der ve derviş gider. Gel zaman git zaman, hikaye bu ya, yolu tekrar köye düşer. Hemen Şakir Ağa'nın konağına gider, kapıyı çalar. İçeriden çıkana Şakir Ağa'ya haber verir misin? Ben onun arkadaşıyım. Şakir Ağa sizlere ömür. Aa, İşte o zaman şimşekler çakar beyninde. Şakir Ağa'nın bu da geçer lafının ne olduğunu anlar. Evet, ölüm var. Kullu şeyin halikun illa veçhe. Her şey fanidir. Kalıcı olan sadece Allah'tır. Şakir Ağa sizlere ömür. Bu kadar ekmeğini yedik, misafir olduk, bari gidip bir Fatiha okuyalım der. Gider şöyle yamaçta bir yere bir mezar yapmışlar. Mezar taşındaki bir yazı dikkatini çeker. Şöyle yazıyor. Bu da geçer. Allah Allah. Ya çok garip adamsın Şakir Ağa. Öldün ya. Daha ne olacak? Bundan sonra ne olabilir sana? Der ve yoluna devam eder. Gel zaman git zaman bir gün dervişin yolu yine aynı köye düşer. Gideyim de ekmeğini yedik, hukukumuz vardı. Şakir Ağa'ya bir Fatiha okuyayım. Gider ki mezar yerinde yok. Köylülere sorar. Derler ki bir sel felaketi oldu. Şakir Ağa'nın mezarı da uçup gitti. Ya mezarı bile kalmadı. Bu da geçti. İşte bu günlerde dönemin padişahı bir ferman yayınlatır. Bana öyle bir şey bulun ki nimetlerle şımardığım zaman bunun geçici olduğunu hatırlatsın. Başıma bir bela musibet geldiğinde çok üzüldüğümde de benim için teselli olsun. Allah Allah. Ne bulabiliriz diye düşünürler. Çarşılara, sokaklara tellallar gönderirler. İşte bizim derviş de bu hükümdarın toprağından geçerken bu duyuruyu, bu ilanı duyar. Der ki beni hükümdarınıza götürün, ben ona istediğini vereceğim. Güzel bir yüzük yapar, güzel bir hediye paketinin içine koyar, hükümdarın huzuruna çıkar. Hükümdarı der ki işte bu yüzük size istediğinizi verecek. Derviş hükümdarı iyice sinirlendirmiştir. Benimle dalga mı geçiyorsun? Bu yüzük nasıl bana nimetlere gark olduğumda şımarmamamı teselli edecek ya da üzüldüğümde bana umut verecek? Efendim der, lütfen üzerindeki yazıya bakar mısınız? Hükümdar yüzüğünü takar, üzerinde şöyle yazıyordur. Bu da geçer. Evet, artık bu hikaye dilden dile dolaşır ve bu dünyanın bir oyun ve eğlenceden, bir imtihandan ibaret olduğu mutlaka geçeceği hakikatinin bir sembolü olarak yayılır. Ve sonuna bir de ilave yapılır, günümüze kadar gelir. Bu da geçer yahu. Evet, şu anda mahzunuz, Kabe, Mescid-i Nebevi, Mescid-i Aksa kapalı, cemaatsiz. Yıldırım'da Yeşil Cami cemaatsiz ama inanıyoruz ki Allah'ın olduğu yerde, imanın olduğu yerde imkan vardır. Bu da geçer yahu.